Herkese selam arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte normal bir server'a girip insanları trolleyeceğim. Acaba nasıl olacak? Hemen başlayalım. Evet arkadaşlar, hemen şuradan başlayacağım. Normal bir server'a gireceğim. Arkadaşlar, çünkü bir dakika saçlarımı topluyorum. Evet, topladım. Evet arkadaşlar, tekrardan Adopt Me'ye gireceğim ama inşallah Türk vardır. Bu arada farklı farklı oyunlarda da yapacağım bu trolü. <laughs> Burada yapabilirsiniz. Ali Naz mı? Herhalde var biraz Türk de. Olabilir. Yazışmalardan görürüm onu. Ya arkadaşlar takılı kaldı. Evet arkadaşlar, girdim girdim girdim. <laughs> Girdim. Gir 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 he, gir gir. Bu arada arkadaşlar Rusça da trolleyebilirim. Şuradan burada Rusça konuşuyorlar ya da İngilizce. Sorun o. Mesela İngiliz birisi var herhalde. Adım Girl. Ben karpuz diye trolleyeceğim. Farklı şeyler yapacağım. Evet arkadaşlar, e, az önce konuşmadım da neden <laughs> sesi gitti sandım bir yandan da. Nasıl? Neyse arkadaşlar, saçmalıyorum. Boş verin, bir tane İngiliz bulalım. Aha, meydan. Meydana geldik. Meydana geldik. Dik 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 dik. Umut yapalım. Evet, bunu yapalım. Hmm, yapalım. Haydi yiyelim şuradan. Haydi. Ee, şimdi ben karpuzum diyeceğim. O da hi derse, yani merhaba derse işte. Bir şey desene oğlum.
Ya gitti be. Bana ne? Neyse bir başka bir kişi bulalım arkadaşlar. Burada bir bir tamam. Bir şey diyemiyorum. Kim? Bana ne oluyor diyor ki? Burada da helal kutlayan bir. Tamam. Hmm. <laughs> Böyle. Bir dakika. Arkadaşlar şimdi şuradan çevirden ben karpuzum kim beni yemek ister diyeceğim. I'm watermelon who will eat me. <laughs> Arkadaşlar ben aa birisi help me diyor. Nerede şurada help me diyor. O yüzden şuraya ben iyilik meleğim. Ben herkese yardım ederim diyeceğim arkadaşlar. Hatta şöyle yazacağım. M U <laughs> Hmm. <laughs> Arkadaşlar çok şey ya. Bu arada trollerken <clears throat> şey de alalım. Evet arkadaşlar burada da bir kişi var. Hem buradan alarak hatta iki kişi herhalde trolleyelim. Bir I'm Angel, I help all. <laughs> Hiç mi bir şey diyorsun? Mama mı? Ne?
Arkadaşlar bu ıı, çok mu bir troll değil. Bu troll değil arkadaşlar. Bu resmen <laughs> işkence yapıyorum şu an. Arkadaşlar zaten şaka olduğunu söyleyeceğim. Şaka yok muydu ya? Şaka. <laughs> Arkadaşlar çünkü hiç kimse... Neyse arkadaşlar bu video bu kadar olsun. Hepinizi çok seviyorum. Goodbye. <laughs> Goodbye yani. Bye bye.